Kitapsız bir yaşam, kör, sağır ve dilsiz yaşamaktır. Şimdi kalemi kılıçtan üstün olan tüm merhum yazarlarımız, baş öğretmen Yüce Önder Atatürk'ümüz ve tüm şehitlerimiz huzurunda hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşı'na davet ediyoruz.
Kitaplar olmasaydı çağlar boyunca nice güçlüklerle edinilmiş bilgiler unutulur, gider ve insanlık bugünkü noktaya ulaşamazdı.
Kütüphaneler Haftası'nın anlam ve önemini belirten konuşmayı sekiz C sınıfı öğrencisi Hazal Leves'ten dinliyoruz.
Sevgili arkadaşlar, Mart ayının son pazartesi günüyle başlayan haftayı Kütüphaneler Haftası olarak kutluyoruz. Hafta süresince kitapların önemi, kütüphanelerin geliştirilmesi ve kütüphaneciliğin sorunları dile getirilir. Kütüphanede uyulması gereken kurallar anlatılır. İçindeki kitaplardan herkesin yararlandığı binalara kütüphane, kitapların korunması, sınıflandırılması ve okuyucuya kitap verilmesi gibi görevleri yapan memurlara da kütüphaneci denir. Eski çağlardan beri insanlığın hizmetinde olan kütüphaneler her toplum için önemli olmuştur. Hemen hemen her il ve ilçemizde kütüphane bulunur. Ülkemizdeki en büyük kütüphaneleri şöyle sıralayabiliriz. İstanbul'da Süleymaniye ve Beyazıt Kütüphaneleri, Ankara'da Milli Kütüphane ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kütüphanesi'dir. Ne yazık ki ülkemizde kütüphanelere gereken önem verilmemektedir. Günümüzün en yalnız, en buruk ve en üzgün mekanlarıdır kütüphaneler. Kitabın pahalı olduğunu söyleyen insanların kitabın bedava olduğu kütüphanelere gitmediğini görüyoruz. Kitap okumayan bir toplum oluşumuzun cezasını elbette ki her alanda çekmekteyiz. Sevgili arkadaşlar, her türlü kitabı bulabileceğimiz kütüphaneler biz okuyucularını beklemektedir. Okul ve sınıf kütüphaneleri kurmak için bu haftayı vesile kılıp hemen kolları sıvamalıyız. Bizlere ödünç kitap veren kütüphaneleri sık sık ziyaret etmeli ve her şeyden önemlisi haftada en az birkaç kitap okumalıyız. Kütüphaneye girerken ayaklarımızı paspasa silmeli, paltolarımızı vestiyere bırakmalıyız. Görevli memur istemeden kimliğimizi vermeliyiz. Nasıl kitap arayacağımızı bilmiyorsak görevli memurdan yardım istemeliyiz. Okuma salonunda konuşmamalı, sayfaları sessiz sessiz çevirmeli ve sessiz yürümeliyiz. Okuduğumuz ve ödünç aldığımız kitaplardan başka İnsanların da yararlanacağını unutmadan onları iyi korumalıyız. Hepinize kitaplı ve kütüphaneli bir yaşam diliyorum. Kitaplar bilgimizi artırmada, dilimizi zenginleştirmede, duygu ve düşüncelerimizi geliştirmede, zamanımızı en iyi şekilde değerlendirmede bizim en yakın arkadaşımızdır.
beş B sınıf öğrencisi Sude Akgün'den Beni Çok Okuyun adlı şiiri dinliyoruz.
Beni çok okuyun. Çantamda dururum arkadaş gibi. Kitap okuyana kim vermez bilgi? Aman kapılmayın boş hayallere. Benden başka olmaz sadık sevgili. Yazarlar günlerce yazarlar beni. Sayfamı açarsam tutmam dilimi. Yeter ki sen öğren, bu bana yeter. Senden esirgemem nurlu elimi. Bir dolapta hep sen biz diziliriz. Aman çok okuyun, biz seviniriz. Aydınlık günlerin hepsi de bizde. Raflarda durunca çok üzülürüz. Yaprağımız beyaz, açın onları. Okuya okuya çöz sorunları. Cahillik dünyada ayıp sayılır. İyi hesap edin bu durumları. Kitapsız kişi kimler neylesin? Bizi okusun da gönül eylesin. Söyleyin herkese kahve neymiş? Kumarın yerine kitap yeğlesin. Aylak aylak gezme, git kitaplığa. Kitap okudukça kavuş bolluğa. Bilgi, görgü iste, hepsi var bizde. Kitapla yürüyün kör karanlığa.
Gelişmiş insanların oluşturduğu bir toplumda ancak kitap okuma alışkanlığının yaygınlaşması, basılan ve okunan kitap sayısının artmasıyla gerçekleşebilir.
Kitaplar Konuşuyor adlı monoloğu dinliyoruz.
Ben bir romanım. Rafları beklemekten bıktım artık. Of, canım çok sıkılıyor. Kimse kapımı açmadı bugüne kadar. Bilseniz yazarım beni ne emeklerle hazırladı. Maddi sıkıntılar çekmesine rağmen bütçesini zorladı. Ne zaman sıcak bir dost eli değerse kapağıma, inanın çok güzel dünyalar sunacağım ben ona.
Ben bir şiir kitabıyım. Arkadaşım Rohan'la aynı kaderi paylaşıyorum. Beni de açıp okuyan kimsecikler yok. Sayfalarıma sığdırılan mısralarla neler neler anlatırım oysa beni açıp okuyanlara. Bir gün bir rüya ülkesinde gezdiririm, bir gün gerçeklerin köprüsünde, bir gün Bir annenin ninnisinde, bir gül yaprağındaki çiğ tanesinde, hasret kokan bir asker mektubunda dile gelirim bazen. Bazen vatan savunmasında görürsünüz beni, göklerde dalgalanan bayrak olurum. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım diye haykırırım. Akif'in mısralarında Kurtuluş Savaşı'nı destanlaştırırım. Korkma, sönmez bu şafaklarda inlen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çekilin bakayım oradan, yer açın bana. Birazcık yorgunum da, kim miyim? Ben bir tarih kitabıyım. Ne mi anlatırım? Fatih anlatırım, İstanbul'u fethederken, Atatürk'ü anlatırım, Kocatepe'de karlar üstünde yatarken, Ulubatlı Hasan anlatırım, kalenin burcunda Türk bayrağını çekerken, Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır diyen Büyük Önder Atatürk'ün izinden giden sahibim o kadar çok okudu ki beni. Bu yüzden çok yıprandım. Yorgunluğum işte bundandır. Yo, yo gocundum sanmayın sakın. Aksine memnunum hayatımdan. Şöyle bir elden geçiren olsa da kendime biraz çeki düzen versem diyorum. Nerede? Sahibim öldükten sonra kimseye hizmet edemedim. Ha, evin küçük oğlu mu? Ne gezer onda kitap okuma isteği? Bilgisayarı var ya, ya bilgisayarın başında ya da sokakta top peşinde.
Ben bir ders kitabıyım. Diğerlerine göre daha şanslıyım. Neden mi? Öğrenciler sayesinde tabii. Beni okumayan hemen hemen yok gibidir. Gelin tutun elimden, birlik olalım, birlikten kuvvet varmış, bunu ispatlayalım.
Ben bir ansiklopediyim. Nedense insanlar işleri düşünce açarlar kapağımı. Kıskanmıyorum ama internet kadar faydalıyım. O yokken ben vardım çünkü. Özellikle öğrencilere çok kızgınım. Benden faydalanan bir öğrenci varsa öğretmene ödev verdiği içindir. Ben bir bilgi deniziyim. Beni de aranıza alın lütfen.
Durun durun, beni unuttunuz. Ben bir boyama kitabıyım. Ana sınıf öğrencileri Duvarlar resimlerimi, yazılarım yok diye kitap yerine koymuyor musunuz yoksa beni? Darılırım ama, kırılırım ama. Unutmayın, ana sınıfı da hazırlar çocukları yarına. Lütfen beni de alın aranıza.
beş B sınıfı öğrencisi Ezgi Yiğit Aslan'dan Kütüphane adlı şiiri dinliyoruz.
Kütüphane, bize ışık, yol gösteren, mutlu günler müjdeleyen, cehaleti itekleyen kütüphane, kütüphane. Kıymetini bilebilsek, sevgisini içebilsek, öğüdünü tutabilsek, kütüphane, kütüphane. Bize anne kadar yakın, ayrılmayın ondan sakın. Cimri değildir, inanın, kütüphane, kütüphane. Oturana gidin demez, misafire küfür etmez. Kim demiş ki buyur etmez, kütüphane, kütüphane. Veysel'in toprağı gibi, niye deştin demez beni. Esirgemez insanlardan yardımını, desteğini. Arkadaş sana tavsiyem, son armağanım hediyem, en kıymetli hazinem, kütüphane, kütüphane.
Bilgisizlik bir hastalık, ha, ilacı da kitaptır. Kitap aklın ilacıdır.
Şimdi okulumuz öğrencilerinden Kitapların Kanatları adlı piyesi izliyoruz.
Sevgili çocuklar, hepimizin uçup giden kuşların arkasından bakıp onlar gibi uçabilmeyi istediğimiz anlar olmuştur. İlkokul öğrencisi olan Dilek Özde bir pazar sabahı parkta oynarken arkadaşlarından ayrılmış, bir köşeye çekilip kanat çırparak daldan dala konan kuşları seyrederken onlar gibi uçabilseydim ne güzel şeyler görebilirdim diye düşünmeye başlamıştı. Ne kadar güzel uçuyorlar. Kuşlar gibi uçabilmek dünyanın en güzel şeyidir herhalde. Ne kadar isterdim onlar gibi uçabilmeyi. Dünyanın her yerini görürdüm. Kutuplardan ekvatora kadar geçmedik yer bırakmazdım. Değişik insanlarla tanışır, onların yaşayışlarını incelerdim. Şu serçeler gibi yapsam, kollarımı oynatsam uçamaz mıyım acaba?
Güzel kız, ne yapıyorsun sen öyle?
Sizler gibi uçmaya çalışıyorum serçe kardeş.
Adın ne senin?
Dilek, uçmak mı istiyorsun Dilek? Evet, hem de çok istiyorum. Ne olur uçmayı öğretir misiniz bana?
Nasıl uçarsın sen? Kanatların yok ki. Kanatların olsaydı sizler gibi uçabilirdin.
Ağaçların, bulutlara kadar yükselip dünya yuvarlağının istediğim tarafını görebilirdim.
Evlerin üstünden. Kanatların olsaydı uçabilirdin tabii.
Karnımız acıktığı zaman biraz yükselir, yiyecek bir şeyler ararız.
Kış günleri çok sıkıntı çekeriz ama. Hele yağmurlu, karlı günlerde.
Bazı iyi kalpli çocuklar bizler için pencerelerinin kenarlarına ekmek kırıntıları koyarlar.
Canımız sıkılınca da gökkuşağının üzerine çıkar, orada oynarız.
Dans ederiz, şarkı söyleriz.
Bütün bunları yapabilmek için bir tane kanadın olması lazım tabii.
Ama kanatların olmadığı için hiçbir zaman uçamazsın. Hem niye istiyorsun uçmayı? Dünya üzerindeki her şeyi görmek istiyorum da ondan. Ne olur öğretin bana uçmasını.
Kanatların uçtuğu gün uçarsın.
Bizler gibi.
Uçarsın yani.
Durun, gitmeyin, ne olur gitmeyin. Gittiler. Biraz kanatlarını çıkar, çıkarsın, çıkarmadım. Aa, iki tane de kanadım olsaydı en uzak ülkelere uçabilirdim.
Bırak, bırak.
Ah!
Korkma küçük kız. Kurbağalardan hiçbir zarar gelmez insana. Havuzun kenarından seni dinliyor. Keşke havuz partisi.
Evet.
Ne yapacaksın burada? Sıçramaktan daha güzel bir şey yoktur yeryüzünde. Bak bana. Hop, gördün mü?
Ben bir kurbağa değilim ama sıçrayabilirim. Bak istersen. Hop, gördün mü?
Ay, bana sıçramak mı diyorsun sen? Böyle sıçrarsan hiçbir şey göremezsin tabii. Suya atla, köpüklerin yer üstü gör kelebekleri. O zaman anlarsın gerçek sıçramanın ne demek olduğunu. Bırak, bırak.
Gitti de geri gelmez artık. Atlayıp sıçramak da fena değil ama ben uçmak istiyorum. Ancak uçarsam yeryüzündeki her şeyi görebilirim. Ağaçların, evlerin üstünden, bulutlara kadar yükselip uzak ülkelere doğru. Buraya baksana biraz küçük kız. Kim o beni çağıran?
Benim, tavşan kardeş.
Oo, ne kadar da güzelsin tavşan kardeş.
Buraya gelsene biraz. Yaramaz çocuklardan.
Evet, hem de çok istiyorum.
Ne yapacaksın burada? Gözün bile göremediği bir suya koşmayı öğrensen. Senin gibi bir koştuğumuz gibi.
Koşmak, uçmaya benzemez ki tavşan kardeş. Ben uzak ülkelere uçup oraları yükseklerden seyretmek, insanlarıyla tanışmak istiyorum.
Biz koştuğumuz zaman ufacık tohumlardan ağaçlara, kuşlardan atlara kadar her şeyi görebiliriz. Peki ya kuşlar uçarlarken ağaçların tepelerinden, evlerin damlarından bakarak hiçbir şey göremezler. Eğer yeryüzündeki her şeyi görmek istiyorsa bizler gibi koşmasını öğren. Haydi hoşça kal.
Tavşan kardeşin hakkı var. Kuşlar nereye giderlerse gitsinler, her şeyi yukarıda bulutların üstünden görüyorlar. Ne tarafa uçarlarsa uçsunlar, ağaçların tepesinden, evlerin üzerinden geçip gidiyorlar. Tavşanlar gibi koşmayı öğrensem daha iyi olacak galiba. Ama onun saydıklarını koşarken değil, durunca görürüz.
Dilek! Dilek neredesin kızım?
Buradayım anneciğim, geliyorum.
Birdenbire kayboldun ortalıktan kızım. Ben sana uzaklaşma demiştim.
Kuşlara bakıyordum anneciğim. Serçelere dalmışım. Anne, ben de bir kuş olup uçmak istiyorum.
Niye kuş ol, niye uçmak istediğini anlayamadım doğrusu.
Uçabilmek için. Uçabilseydim yeryüzündeki her şeyi görebilirdim.
Kuşlardan daha iyi. Onların hiç gidemeyeceği uzak yerlere uçup onlardan daha çok şeyler görebilirsin.
Onların hiç gidemeyeceği uzak yerlere de uçabilirim. Ama benim kanatlarım yok anneciğim.
Senin kanatların gözlerinde, zihninde okuduğun kitaplardadır kızım. Bu kanatlarla Ağaçların, ayın, yıldızların ötesine bile gidebilirsin. Kitaplarla tüm dünyayı tanıyabilir miyim anneciğim? Kitaplarla göremeyeceğin hiçbir şey, gidemeyeceğin hiçbir yer yoktur. Okumak sihirli bir halıya benzer. Üzerine bindin mi hiçbir zaman gidemeyeceğin yerlere bile uçabilirsin. Sihirli bir halı, tam istediğim şey işte. Üzerine bindim mi istediğim yere uçabilirim. Senin sihirli halın hayal gücündür kızım. Hayal gücünü kullanmasını öğrenirsen onun sihirli bir halı olduğunu göreceksin. Aa, sen misin?
İsteklerini yerine getirebilmek için sihirli halı getirdim sana.
Aa, Alaaddin.
Git, git, git. Dileğin uçması için gereken şeyleri getir. Git can dostumuzu getir.
Dilek beni tanıdın mı?
Aa, Peter Pan.
Gölgemi tutun Dilek, tutun da birlikte uçalım.
Uçalım mı? Ben nasıl uçarım ama?
Gölgemi tutun yeter. İstediğin yere uçururum ben seni.
Nereye uçururum?
Rüyalar ülkesine, gökyüzünün bilmedik köşelerine. Gün batıyor, ülkeme dönmeliyim. Hoşça kal Dilek.
Dur, gitme. Peter Pan'ın rüyalar ülkesine bir gidebilseydim. İstersen gidebilirsin kızım. Peter Pan'ın maceralarını anlatan kitabı eline aldın mı? Onunla birlikte Peter Pan'ın rüyalar ülkesine uçabilirsin.
Seninle tanıştırmak istediğim daha pek çok arkadaş var. Git, adamın
Ben Robinson Crusoe'm Dilek. Haydi uçurayım seni. Oradaki
Hayır, hayır.
Git, ötekileri oynama. Şu güzel elbiseye bir hiçbir zaman ülkesi Cinderella. İşte bu kuzun burunlu çocuğun adı da Pinokyo.
Ben Gölgenin Cinderella'yım Dilek.
Beni tanı. Adım Pinokyo.
Dilek kardeş, bizlerle uçmak istiyorsan.
Bütün dünyayı, rüyalar alemi görmek istiyorsan hikayelerimizi oku.
Anneciğim, bu yerlerin hepsini görmek istiyorum. Her şeyi öğrenmek istiyorum. İstersen bunların hepsini görebilirsin kızım. Kitapların içlerindeki kahramanların kanatları vardır. Kanatlarını tutundun mu onların gittiği yerlere uçabilirsin. Uçarım demek. Tabii uçarsın. Kitapların kanatlarını tutundun mu istediğim yere uçarım. Uçarım.
En eski kitaplar bile onları okumamış kişiler için yenidir. Kitaplar en iyi dostlarımızdır. Dostlarımızı yalnız bırakmayalım. Hayatımız boyunca kendimizi mutlu ve güvende hissedelim. Kitap dolu bir yaşam dileğiyle bilgi dolu.
Kütüphane Kulübü'nün hazırlamış olduğu Kütüphaneler Haftası kutlama programı sona ermiştir.
Bir işi burada beraber gördük. Şimdi herkes eve gidince ne yapacak? Ne yapacak? Söz mü? Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür.